Sen aramayı, yazmayı bıraktığın an bakarsın ki akrabalar aramıyor, yazmıyor, bütün ilgiyi sen devam ettiriyorsun, sil gitsin. Bir insandan bir şey öğrenemiyorsan o insan gereksizdir, sil gitsin. Başkalarının sırlarını sana anlatan senin sırlarını da başkalarına anlatır. Sil gitsin. Tartışmayı bilmeyen, dinlemeyen, kendi fikrini dayatan insanlarla konuşacak bir şeyin yok, sil gitsin. Yoğunum kelimesini ağzına sakız etmiş, sürekli zamansızlıktan dem vuranı sil gitsin. Unutma ki zaman hiçbir zaman bulunmaz, yaratılır. Ben buyum deyip sıyrılan insanla asla anlaşılmaz, sil gitsin. Saatlerce kendi derdini anlatıp durur, bencillikten burnunun ucunu görmez, inan ki sil gitsin. Ne yaparsan yap gülmez, bazıları mutsuzluktan beslenir, sil gitsin. Senden alır, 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 vermeye gelince beklentisiz sevgiden dem vurur, sil gitsin. Değer veriyorsan değer görmelisin, aksi aptallıktır. Kendi yapamadığı için senin başarılarını küçümser. Hatta dürüstlük adı altında kıskançlığını da kusar. Sıkma canını. Onun derdi kendi acizliğiyle ilgilidir. Sil gitsin. Hayallerini dinlemeyenleri, acını ve mutluluğunu paylaşmayanları sil gitsin.